Projemizin amacı çocuklarımızın matematik sevgisini artırmak ve analitik düşünme becerilerini hızlandırarak yükseltmektir. Çizgimatik dört aşamadan oluşan ve birinci aşamasında çocuklara sayıları tanıtan ve onlara eğlenceli bir şekilde kodlayarak on iki basamaklı sayıları bile öğrenmesini sağlayan, ikinci aşamasında ise on iki basamaklı sayılarda bile hızlıca eldeli eldesiz parmak kullanmadan toplayabilmesini sağlayan, üçüncü aşamasında ritmik sayma, bölme ve çarpım tablosunu hızlı ve etkili bir şekilde öğreten, dördüncü aşamasında ise iki basamaklı sayıları zihinden toplamayla, iki basamak sayıları zihinden çarpmaya, üç basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya zihinden bölmeyi öğreten etkili bir programdır. Ve bunu yaparken çocuklarımızın sadece oyun oynayarak, çizgi film izleyerek ve hoş bir zaman geçirerek yapmasını sağlamaktadır. Çizgimatik programı Türkiye'de matematik sevgisini çok hızlı bir şekilde artıracağını düşündüğümüz için bu yarışmaya katılmak istedik.